Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda binadan arkadaşım Eymen ve kardeşim olan Ayaz var. Hoş geldiniz gençler.
Yine bir hapishane bölümüyle birlikte sizlerin karşısındayız.
Hoş bulduk.
Evet, hapishane parkuruyla birlikte karşınızdayız arkadaşlar.
Uy.
O zaman hadi laf çok uzatmadan başlayalım.
Bak.
Evet arkadaşlar, şu an başlattım yayını. Başlıyoruz yani.
Arkadaşlar ben geçtim.
Ayaz geçmiş gördüğünüz gibi. Rolex olan da arkadaşlar tabi Eymen yazmıyor da Rolex yazıyor da Eymen tabi. Binadan arkadaşımız.
Arkadaşlar aynen.
Biz geçtik şu
Rolex hep atlıyor.
Rolex bu oğlum ben konuşamam. Arkadaşlar Rolex yani Eymen e, Roblox yüklüydü ama uzun zamandır oynamıyordu.
Uy.
Bugün oynamaya daha yeni başladı.
Allah.
O yüzden birazcık noob olabilir. Yani biz de baba piroyuz.
Uy.
Bizi bilenler bilir.
<laughs>
<coughs> Bu arada arkadaşlar Ayaz'ın sesi gelmiyor olabilir lan. Ay, checkpoint'i burada aldık ya.
Arkadaşlar Cempoint'i oraya aldık.
Ayaz'ın sesi çok net gelmeyebilir arkadaşlar. Ay, Rolex'te geçti. Çünkü uz uzakta birazcık.
Rolex geçti arkadaşlar.
Sen bağırarak konuş Ayaz birazcık. Ama o kadar da bağırma, abart. Şöyle Rolex gördü.
Arkadaş.
Evet, sakin ol. Sus yani.
Rolex geldi. Allah.
Oğlum Eymen işte, Rolex değil ya. Ben checkpoint aldım arkadaşlar.
Uy.
Ona, onlara yani yerine bakmaya gidiyorum. Şöyle.
Emir. Emir yine dünkü video gibi bizim binadaki.
Emir mi?
Ee, sana bir mesaj yollu istiyorum kardeşim. Buradan kalplerimizi yolluyoruz.
Evet, kalp atıyoruz Emir. Bu arada bizim binada. Kendisi de Rolex gitti mi?
Bir dakika.
Geçti mi?
Rolex bilmiyorum ki.
Yok, geçmemiş.
Tamam aldık.
Ben de arkadaşlar Rolex geçti zannettim.
Hoppala, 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 hoppala.
Şarjı ayarlamaya çalışıyorum.
Evet.
Geçtim.
Rolex sıfır altı yetmiş üç arkadaşlar.
Siz neredesiniz?
Oğlum oradan geçemezsin ki. Biz yani ben şu an şeyi çekiyorum. Eymen'i. Eymen geçmeye çalışıyor. Sen oğlum geçme lan.
Ben geçtim.
Geçtin mi?
Evet.
Ya siktir git. Öyle diyeyim yani sana. Ne diyeyim. Evet, buradan bayağı iyi kadraj. Eymen'e bakıyorum.
Arkadaşlar şu an geçmeye çalışıyorum ama
Oğlum sonda düşemezsin. Sonda nasıl düş? Şöyle arkadaşlar şeye de bakalım. Ayaz orada bekliyor bakın.
Ben bekliyorum sizi.
Geçmiş. Pushed. O Rolex'i geçti zannetti herhalde. Oğlum Rolex diye takıldı ağzımıza ya. Eymen.
Eymen Rolex değil Eymen.
Anladım.
bağırma Ayaz.
O kadar da bağırma. Sesli konuş yani.
Rolex burada arkadaşlar.
Kanka gel geçtik.
Orada.
Sen checkpoint'ini aldın mı?
Aynen.
Yok şey Eymen'e diyorum.
He.
Tamamdır arkadaşlar.
Şöyle.
Eymen geliyor.
O Baba Piro. Oha, Prime mod açtı.
Gelin. Uy.
Evet, Rolex lağım borularının arkadaşlar böyle şeyler yapıyor.
Uy. Lan boruları.
Ne yapıyor bilmiyoruz.
Lan.
Şu an arkadaşlar Emre Emir bu videoyu izliyorsa videomu arkadaşlar yorum yapsın.
Allah. Atladım.
Emir'e de kalplerimizi yolluyoruz. Yani az önce de söyledik.
Evet arkadaşlar.
Videoyu izledim yazsın.
Hoppa.
Şu şekilde.
Hoppa.
Geçiyoruz.
Hoppa.
Rolex nerede? Eymen nerede? Heh, geldi şimdi.
Öldüm.
<coughs> Evet arkadaşlar.
Allah.
Allah! Oğlum.
Elle şu. Eşhedü enne la illallah. Tamamdır. Ben geçtim.
Oğlum ben duvara giriyorum. Üstteki tavana kafam giriyor arkadaşlar.
Bakacağım bir ben. Ana! Oğlum. Bu, bu burası bizim e, Roblox diyorum ya.
Lan tövbe tövbe. Ney?
İlk başladığımız yer.
Oğlum ne oldu? İlk başladığımız yer mi?
Evet.
Nasıl?
Burası büyük büyük kapı var.
Öldüm mü?
Yok.
Lan Eymen ne? Havada yürüyorsun oğlum.
Gelin.
Eymen.
Ya.
Oh!
Musa lütfen buraya gel. Musa lütfen. Lütfen.
Lan ne diyorsun, ne diyorsun?
Gel.
Heh. Geldim. Dur, Eymen'i bırakamayız. Yo, ben gitmem oraya.
Dur bir dakika. Yok gel.
Bırakamayız, Eymen'i çekmemiz lazım.
Lan oğlum buraya gir demedik lan.
Ne ne yapacağız, ne yapacağız?
Gel. Bak burası.
Oğlum şuradan lazerler gelirse.
Burası buraya bak.
Tamam, anladık.
Musa, eve gidince de oynar mıyım ben?
Başladığımız yer or. Oynarız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an kontrol bende. Şey, Musa'nın küçük bir işi çıktığı için bir, bir iki üç dakikaya gelecek. Ben hemen onun yerine şuradan şey yapıyorum.
Ben de geliyorum arkadaşlar.
Geçiyorum.
Ben de geldim.
Hemen şuradan.
Nereye gittiniz? Hı? Heh, geldim. Rolex. Şu an buradan, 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 buradan.
Tamam arkadaşlar. Şimdi sıra benimkinde.
Atlayayım mı? Atlıyorum. Eymen abi seni bekleyeceğim.
Arkadaşlar şu an e, şimdi ben de geçeceğim.
Hoppa.
Şöyle ekranı bana doğru çevireyim. Yani
Seni bekliyorum Eymen abi. Allah, burası çok zor. Oha. Neyse. Atlıyorum. Allah.
ah arkadaşlar.
Geldim. Uy. <laughs> Ah. Uy.
Hemen şöyle geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet geçtim.
Gel atla.
Şimdi Musa'nınkini de böyle yapalım.
Şöyle. Gel.
Bir saniye.
Zıpla. Eymen abi zıpla. Hı. Buraya doğru çevir. <laughs> Eymen abi. Çevir buraya doğru. Ya. Hadi. <laughs> Hoppala.
Tamam arkadaşlar, Musa'yı geçtik, sıra bende.
Hoppa. Rolex.
Hem evet arkadaşlar ben de geldim. Şimdi hemen check checkpointleri alalım.
Hayır. Beni bekle. Checkpoint.
Hemen şuradan.
Burası çok soğuk. <laughs>
Durun arkadaşlar, hemen e, ben de checkpoint alıyorum. Musa geldi galiba arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar Musa geliyor şu an büyük ihtimalle.
Hoppa.
Hemen arkadaşlar kendiminkini geçtim, sıra Musa'nınkinde. Hemen şöyle yapalım. Allah Allah. Tamam arkadaşlar, hemen şöyle geçmeyi deneyeceğim çünkü. Al Musa kanka. Devam ettirdim ben.
Eyvallah kardeşim.
Şurayı geçmeye çalışacağım.
Evet, sen video kayıtı açıyor mu?
Açtım şu an.
Evet arkadaşlar ben ufak bir yere gitmiştim. Özür dilerim. Siz neredesiniz? Geçtiniz mi? Geçiyorsunuz.
Aynen ben geçtim arkadaşlar.
Tamam, ben de hemen teklerim burayı.
Arkadaşlar yayın biraz kısa sürebilir. O yüzden yani şey şarjım on üç benim.
Ananın var ya. Aynen birazcık kısa sürebilir yani. Parkuru tam bitirmeden yarısında kapatabiliriz videoyu. Mükemmel. Aç. Girdim.
Ha, Rolex'i öyle.
Geç.
Bitti mi?
Ne?
Değil.
Ne?
Açık mı yayın?
Yo, şu an yayın açık. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık yayınımıza tekrar. Birazdan bitireceğiz zaten.
Evet çünkü şarjlarımız bitiyor.
Yani şarjımız az.
Benimki az değil.
Oy,
Gelin.
Evet.
mükemmel geçtik. Evet arkadaşlar. Burada bitirelim mi? Daha gidelim mi?
Evet arkadaş. Gidip
Burada burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videolardan haber almak istiyorsanız bildirimleri açıp kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Bit
Görüşürüz.
O zaman bay bay.
Görüşürüz.
Kapat.